Bunu duyduktan sonra çok şaşıracağınız bir oyun var, ismi Kanlı Para, insanlığın kolunu mahvediyor. Ben çocukların bazıları haberlere konuştular.
Bak üfleyince düşürüyor biliyor musun?
Kanlı para oyununda.
Para kan içinde kalıyor.
Sınıftan okuldan okula yayılıyor. Çocuklar elleri kanayana, yara bere içinde kalana kadar demir parayla birbirlerine vuruyor. Ve ne yazık ki buna da oyun diyorlar.
Daha duymadıklarımız da vardır muhtemelen.
Kanlı para adı gibi oyunda korkunç ve ne yazık ki okullarda çok yaygın.
Bizim okuldakiler de oynuyor.
Herkes oynuyor mu okulda?
Oynuyor.
Çocuklar elleri kan içinde kalana kadar demir parayla birbirlerine vuruyorlar.
4-5 kişi masaya toplanıyor. Parayı atıyor. Eğer tutamazsa kaybeder, elini vuruyor parayla.
Kemiklere vuruyorlar.
Buraları da kan oluyor.
Daha da korkuncuysa demir para keskin olsun ve karşı taraftaki çocuğa daha da fazla zarar verebilmek için çocuklar işte o demir parayı makasla sivrileştiriyor.
Sivri olduğu için kenara acıtıyor.
Onun yüzünden benim elim şu anda acıyor yani.
Hatta öğrenciler birbirleriyle en çok kim daha fazla canını acıtacak yarışına giriyor.
Çok kötü bir şey ya. Öyle şey olur mu ya?
Oyun şiddet içerikli olduğu için yasak ama öğrenciler gizli gizli oynuyor.
Öğretmenler olmadığında oynuyorlar. Teneffüslerde. Öğretmenler yasak diyor ama